Herkese merhaba arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir kripto kazanacağımız siteyle karşınızdayım. Sitemizin ismi suipick. Sitenin linkini videonun açıklama ve yorum kısmında bırakacağım. Oradan direkt tıklayıp kaydoluyorsunuz arkadaşlar. Kaydoldıktan sonra böyle bir ekran karşılıyor sizi. Öncelikle arkadaşlar, burada saatlik faucet yaparak kazanç elde edebiliyoruz. Yani her saat buradan Sui coin kazanabiliyoruz. Tek yapmanız gereken bu şekilde captcha'yı çözüp topla demek. Bakın, sıfır nokta sıfır sıfır yetmiş beş Sui coin kazandım arkadaşlar. Ve bir Sui coin iki nokta altmış üç dolar görmüş olduğunuz gibi. Şimdi arkadaşlar, burada seviye sistemi var. İlk seviye stone oluyor, sonra iron, bronze diye yükseliyor. Ve her seviyede de bizim kazandığımız Sui coin artıyor. Saatlik mesela master seviyesinde bir Sui kazanıyoruz. Yani her saat iki nokta altmış üç dolar, günlük arkadaşlar yaklaşık altmış dolar gibi bir miktar kazanabilirsiniz buradan. Onun dışında para kazanmak için arkadaşlar burada anketler var. İsterseniz bunları çözerek Sui coin kazanabiliyorsunuz bu bölümden. Burada arkadaşlar hacmimiz var. Hacmimizi arttırarak e, seviye atlıyoruz. Mesela bir Sui coin hacim elde edebilirsem ikinci seviye yani iron olacağım. Sonra on olursa bronze, yüz olursa silver, bu şekilde artmakta arkadaşlar. Şimdi hemen size nasıl burada oyunlar oynayacağınızı göstereceğim. Bakın, burada oyun oynayarak e, hacmimizi arttırabiliyoruz. Mesela ben genellikle buradan dice oynuyorum. Bu şekilde arkadaşlar e, şey yaparak, oyun oynayarak arttırabilirsiniz siz de bakiyenizi arkadaşlar. Size en basitinden gösteriyorum. Bakın, şu anda görmüş olduğunuz gibi on yedi bin satoshi gibi bir miktar kazandım hemen arkadaşlar ve hacmimiz de burada arttı. Buna göre arkadaşlar diğer oyunlarda isterseniz oynayabilirsiniz. Onlara bakabilirsiniz. Ondan sonra contest kısmında haftalık yarışmalar var arkadaşlar. Mesela ilk sıradaki arkadaşımız yirmi beş bin gibi bir hacime ulaşmış ve dört yüz Sui coin kazanacak haftanın sonunda. dört yüz Sui coin arkadaşlar yaklaşık bin dolar. Yani burada her hafta bin dolar gibi bir miktar kazanabilirsiniz. Referans kısmında da bakın referanslarınızın yaptığı hacimler var. Mesela ilk sıradaki iki yüz kazanıyor. Bu da arkadaşlar yaklaşık beş yüz dolar gibi bir bakiye yapıyor referanslarınızla. Yani sadece arkadaş davet ederek kazanabiliyorsunuz onda.
Deposit kısmından isterseniz Sui coin yatırabiliyorsunuz arkadaşlar. Yatırım yapıp oyun oynayarak paranızı arttırabiliyorsunuz. Burada adres verilmiş. Bunu bu şekilde kopyalayıp buraya isterseniz yatırım yapıp oyunlar oynayarak paranızı katlayabilirsiniz. Çekim kısmında arkadaşlar göstereyim. Minimum sıfır nokta bir çekim. Buraya çekim adresi, buraya da miktar gittikten sonra captcha'yı çözüp withdraw diyerek buradan çekim yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi surveys kısmında çözmüş olduğunuz anketler ve onlardan gelen kazançlar filan gözükecektir. Burada arkadaşlar affiliates kısmında bakın referans bölümü var. Burada e, referans linkiniz olacak. Onu hemen buradan copy diyerek kopyalayıp arkadaşlarınızı davet ediyorsunuz. Bu şekilde onlar da şey yaparsa, e, oyun oynarsa onlardan gelir elde edebiliyorsunuz arkadaşlar. Onun dışında çok da söyleyebilecek bir şey yok arkadaşlar. Sistem bu şekilde. Arkadaşlarınızı davet ederek ve oyunlar oynayarak, onun dışında da saatlik kazançla buradan güzel kazançlar elde edebilirsiniz. Arkadaşlar, benim söyleyeceklerim bu kadar. Şimdilik hoşça kalın.